Oh.
Ee, kar topu savaşı.
Oh. Oh. Oh.
Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunun adı neydi? Fatih, bu oyunun adı neydi?
Color block.
Color Block oynuyoruz arkadaşlar.
Yani böyle yazın. Color block.
Aynen, Color Blocks diye yazılıyormuş. Brown'a gidin. Ben yine kırmızıyla karıştırmayayım.
Lan brown nerede? <laughs>
Fatih, aynı yere aynı şekilde geldik. Arkadaşlar, bu oyunda ekranı büyüterek oynamak avantaj sağlıyor.
Aynen aynen. Aynen aynen.
Aa, burada tek başımayım.
Hayır değilsin.
<laughs> Fatih, aşağı atlayıp öldün galiba tek başımayım dediğim için. Arkadaşlar, bazen bu oyunun renkleri de benzer olabiliyor. Yani kırmızıya gideceğim diye şey kahverengiye gidebiliyorsun.
Bir de şeyi, bir de şey,
Ya ben onu kahverengi sandım. Oradan kaçtım.
bir de şeyi göstersene dans etmeyi.
Evet, onu ama önceki videoda göstermiştik.
Ama onu yollamayız belki. Nil hadi hadi göster göster.
Tamam arkadaşlar. Eğik çizgi E dan C. Yollayın mesajlara ve baby shark düt dürürüt dürüt baby shark düt. Ya niye bozuldu şimdi bu? Kafama birisi zıpladı herhalde. Eğik çizgi E dan C.
Ama ben ilk çizgi yapıyorum ama V işareti çıkıyor bak.
Aynen, Fatih'in bilgisayardan girdiği için klavyesinde biraz sorun var.
Yapıyorum bu, bu çıkıyor.
Yani klavyede bazen hani ikili olduğu için bizim. Ya niye beni itiyorsunuz?
<laughs> Ya tur başladı değil, boş ver.
Kafama atlamayın. Aa, neyse, tur başladı.
Kendini kafanı yormayayım.
Red. Arkadaşlar, şimdi daha değişik şekil çıktı. Bazen şekiller değişik çıkabiliyor. Üçgenli üçgen daha zor.
Diyen
Siyan siyan.
gittim.
Gittim mi?
Ankara'ya gitmedi.
Gitmedim.
Anne düşürüyordun beni.
Gitmedim. <laughs> Ya yanlışlıkla oldu, ne yapayım?
Ne?
Orange. Bu inşallah kahverengi değildir. En son böyle de ölmüş.
O gerçeği. Öf. Öf.
Evet işte bana da Fatih'e olan aynı şey olmuştu.
Ölüp ölüp duruyorum. Öf.
Yellow. Sarının tonunu başka tonunu yapmadıkları için bu kolay.
Mi bir kere kazanmışım.
Bir de her seferinde renkler değişiyor.
Mi bir kere kazanmışım.
Light rain.
Nasıl kazanmışım?
Bir sürü açık şey varmış, kırmızı. <laughs> Hadi. Siyan. Ne olursun düşmeyeyim. <laughs> Arkadaşlar hep aa hep kazanan kişi yok. Yani ölmüş herhalde. Black inşallah bu lacivert değildir. Aa, hep kazanan kişi aşağı düştü.
Nil, Nil, ikimiz kaldık.
Pink. Olduğum yerde duruyorum. İkimiz kaldık. Ne olursun öl.
Oh, ah, ah, Nil.
Ne olursun öl. Ben hiç kazanmadım. Bir kerecik kazanmak istiyorum.
Yani daha yeni oyuna giriyorsun. Ben kaç kere girdim.
Orange. Of, son anda.
Ben adımı hep gittirmeye çalışıyorum birilerine ama hiç işe yaramıyor.
Mental rengi budur inşallah.
O değil.
Heh.
Black. Aa, olduğum yerde durdum resmen. O!
Aa!
Hayır! Ne olur ölsün gitsin.
Of of!
Oley! Ben kazandım ilk defa.
Niye çok?
Şimdi kocaman bir heykelim dans edecek. Daha bitmedi mi? Neyse ben atlayayım bari. Hadi heykelim dans etsin.
E, e daha bitmedi. Dans etmiyor. Ne bitmedi?
Ya niye?
Öh, ne ne oldu?
Ama niye ki?
Ay Mustafa da gelmiş.
Aa, Mustafa da mı gelmiş?
Hı hı.
Kurabiye evini yiyeceğim sinirden. Yedim bitirdim. Ya ben de kazandığımı sanıyorum ya. Bu da değişik bir şekilmiş. Bu pembedir inşallah. Evet.
Ama Mustafa yok şu an.
Aynen.
O daha şeydedir.
Magenta diye bir renk mi var? Bazen karakterimi başkalarının karakteriyle de karıştırabiliyorum.
Bakayım. O daha geriliyordur.
Purple.
Purple, purple, purple. Ya adam ittiriyordu beni.
Mor. Mora gelin. Fatih artistik yapacağım diye ölecektin. Lime green, lime green.
Niye hatırladım ben? Hayır değilsin.
<laughs> Aynen. Burada yalnız başımayım demiştim. Sonra hayır değilsin. Light renk. Red. Herkes buraya geldi ya.
Sen ölmedin mi? Mustafa ile biz öldük ne?
Hayır. Hı.
Yok ölmemişmiş.
Oh.
Şimdi öldü.
Bazen kontrol etmesi de zor oluyor. Orange. İnşallah bu turuncudur. Eğer değilse bununla birlikte düşeceğiz. Heh. Green. Ya o dark green'miş. Neyse ben de öldüm Fatih. Hadi dans edelim. Aa evet, Mustafa gibi. Hadi kar topu atalım düşsünler.
Aynen ya.
Kar topu savaşı. Ben dans edeceğim ama. Bir dakika. Heh. Eğik çizgi E dan C. Hı. Baby. Ya beni itmeyin. Dans edecektim. İtme beni. Bu benimle mi savaşmaya çalışıyor acaba?
Tamam gitmedim. Ben video çekiyoruz desem.
Benimle savaşmaya çalışıyor bu bildiğin. Bildiğin benim gibi benimle savaşmaya çalışıyor. Sen de, ben uğraşamam. Bildiğin benimle uğraşıyor bu.
Aynen ya.
Kartopu savaşı ilan ediyorum. Neyse ben dans edeceğim.
Red diyorlar.
Ne klavye bozuldu.
Evet, Fatih'in klavyesi bozuldu.
Video çekiyoruz yazıyorum. Şey.
V D O Ekyoz. Video ekiyoz gibi oldu. Bak işte buradaki gibi dans edecekti.
Starting two. Bak bende de öyle olmuş diye yenilmiş. Ve Mustafa gider.
Dans değil mi? Hı?
Mustafa'nın gidişini gördüm böyle.
Hayır boyu. Orange.
Lan bu değil ki oruç. Oğlum.
Fatih orange değil. Fatih nasıl ölmedin? Son anda düştün var ya, az daha dayansaydın. Bu siyah rengidir. Galiba evet.
Şu an öyle çıkası. Şu an keşke bir tane puan olsaydı. Bir level'ımızı verip oraya gidebilseydi değil mi?
White, beyaz. Şurada daha yakın bir beyaz var.
Niye?
He? Fatih ne dedin?
Keşke level bir level düşüp e, geri doğabilsek ya da geri doğabilsek bir şeyle.
Aynen, bir level düşüp geri doğabilsek. Ama o zaman oyun kolay olurdu yani. Hayır, internetim yüzünden ölmek istemiyorum.
Ama
Purple diyor. Ya internetim yüzünden öldüm işte. Bana sonradan geldi. Neyse.
bile de.
Hadi kar topu savaşı ilan.
Hadi şunları at değil. At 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 at.
Aynen. Kar topu savaşı. Yaşayanlar ve yaşamayanlar arasında kar topu savaşı. <laughs>
Oha hani diğer şu başkaları da atıyor.
Oh, aynen. Kar topu bildiğin kar yağdırıyoruz.
Hadi ne kazandı onu atalım.
Hadi kazananın kafasına kar topu atın.
Ne sana bir şey göstereceğim.
Neye göstereceksin?
Gelin üst üst üste durun.
Gel üstüme çık.
Çıktı mı? Çık hopla. Hoplayıp dur hopla. Of onu yapamadı.
Neyse boş ver.
Sıra bir şey var.
Blue.
Blue.
Blue nerede? Blue.
Blue ne?
Öldüm.
Blue.
Öldüm.
Blue. Blue. Ya.
Aa, ya.
Ya.
İlkten ölmek çok kötü bir şey arkadaşlar.
İlkten ben de öldüm. Millet öldü lan. Kaç kişi kaldı?
Sinirden aşağı atlayacağım.
Ne? İki kişi kalmış.
Aynen. iki kişi kalmış.
Ne gelin gel gelme. Neredesin?
Herkes ölmüş. Ben buradayım.
Bak ne?
Kendimi ben bile göremiyorum. Bu ne biçim ben?
Neredesin?
Buradayım.
Bak uçuyorum Nil.
Aa, ben de istiyorum.
Uçmak için ilk önce hop olmalısın Nil.
Hayır, bu olmakla alakası yok. Sen oraya zıplayarak çıktın. Adam zıpla arka al.
Yeah.
Ha, Mustafa zıplasın. Zıplasana, zıpla.
Ne gel geleyim geliyorum.
Ben mi çıkmak istiyorum?
Aa çık.
Aa, çıktım, uçuyorum. Çok güzel bir duygu. Kafasına çıktım. Ben de burada dans edeyim.
Eğik çizgi E dan C.
Dance.
Dans diye okunuyor bu normalde. Bak ben de dans ediyorum. Benim de heykelim çıkmış.
Sen küçücüksün ama.
<laughs> Aynen.
Seni kimse herkes bu.
Omzundaki kuş gibi gözüküyorum. Hı.
Yarış var, harita başladı. Yarış başladı dedi.
Dark green.
İnşallah budur. İnşallah.
İnşallah budur.
Ya!
Ah. Sen yeşille karıştırdın değil mi?
Ya ama
Çünkü daha açık yeşil de var.
şu an oyundan çıkasım çok geliyor.
Aynen öyle bir gıcık oluyorsun ki.
Bir şu an bir daha ölürsem yüzde yüz bir yüzde yüz oyundan çıkacağım bir daha.
Ama kazanınca çok keyifli oluyor. Daha da istiyorsun. Hayır. Ay az daha aşağı atlıyordum bile bile ya. Yani bile bile değil de yanlış. Hayır bu mor. Bu mor. Ya o maviymiş. Boşa atladım oradan.
Ya sana sihirlik bir bir varlık geleyim mi? Yapayım mı?
Ne? Ne yapacaksın? Uçmak istiyorum ben. Fatih yukarıdan yarış seyri. Aa ölmüşler bunlar yine. Hadi.
Hadi, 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 hadi.
Kartopu savaşı. Gerçi neyi kartopu savaşı yapıyorsak? Yani. Kimse kazanmamış. Bir şey diyeceğim. Arkamdan bir şey çıkıyor.
Evet, o, o zaman o tuşta yenildin değil mi? Onu, onu sanıp öldün değil mi?
Evet.
İşte o yüzden öyle oluyor. Niye?
He, bir şeyden yenildiğim için.
Niye çabuk öldün?
Ya ama ben de internet yavaş geldi. Ya o zaman ben de dans edeyim.
Ve beni izleyen.
Dans yazsak ne olur acaba?
Dans seni.
Evet.
Şey olmaz. Olmaz.
Baby shark düt dürürüt dürüt, baby shark düt dürürüt dürüt, baby shark düt dürürüt dürüt, baby shark.
O hani biz dört kişi kaldık değil mi? Mustafa da var. Ya biz bebek değiliz ki biz. Şunu şeyde oynadığını söyle.
Mami. O zaman mami shark düt dürüt dürüt diyeceğim. Söylüyorum. Bir dakika.
Oha Mustafa ile kaldık Nil.
İlk çizgi E.
Mustafa ile.
Dan C. Hı. Mami shark düt dürürüt dürüt, mami shark düt dü.
Ya Mustafa kazandı.
Gerçekten mi? Ma oha. Mami shark düt dürürüt dürüt, mami shark düt dürürüt dürüt, mami shark düt.
Yani siz nasıl öyle yapıyorsunuz?
<laughs>
Ben elli kere girdim. Hiç kazanamadım. Anca bir kere kazandım. Siz ise direkt ilk oynadığınızda kazandınız.
elli kere denedim. elli kere. Ben hiç kazanmadım ki.
Kazandım normalde ama bug oldu orası.
Hayır, bug olmadı. Burası inşallah şeydir.
Orası değil Nil.
Hayır orası.
Orası değil. Hadi Nil, artık yalnız değilsin.
Brown.
Gelin Brown'a.
Ya atlıyorum. Artık yalnız değilsin.
Burada yalnız başıma varım. <laughs> Fatih ölmedin değil mi?
Öldüm öldüm.
Gerçekten mi?
Hı?
Yok ölmemişsin, görüyorum seni. Yandaki şeydesin.
Artık yalnız değilsin.
Hayır atlama sakın.
<laughs> Az daha gidiyordum.
<laughs> Light red.
Artık yalnız değilsin.
İtmeyin beni. İtiyorlar ya utanmazlar. Cyan.
Ne? Siyah. Artık yalnız değilsin. Şu adama gitsene mi? Adam on altı level olmuş.
Purple.
Purple.
Hangisi purple?
Purple hangisi? Ha, purple hangisi?
Purple. Purple. Ya ama ben light purple'la karıştırdım.
Ya. Ya.
Yani pembeyle karıştırdım.
Kaç kişi kaldı?
Neyse gelin kafana çıkacağım.
Ya adamda bir kişi kaldı ama.
Evet işte hep kazanan kişi Tanya. Gel kafana çıkacağım. Yukarı çıkacağım.
Adam şimdi trollendi. <laughs>
Aynen. Hadi kafana çıkacağım. Hadi sen de beni zıplat. Öf neyse. Kartopu savaşı. Neyse o zaman gelelim videomuzun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.